Ruhi Çenet, Jahrein, Pinti Panda, Linus Tech Tips ve daha birçok YouTuber'ın geçmişte kanalı hacklendi. Hala da birçok kanal hacklenmeye devam ediyor. Tamam ama yüzlerce hatta milyonlarca abonesi olan bu YouTuber'lar nasıl hackleniyorlar? YouTuber'lara hackleyen kişiler kim ve amaçları neler? Siz bu tarz bir durumdan nasıl korunabilirsiniz? Bu videoda bütün bu sorularınızı cevaplayacağım. YouTuber'ların neden hacklendiğini konuşmadan önce hepinizin kafasındaki olan bir soruyu cevaplamakla başlayalım. Hackerlar neden YouTuber'ları hedefliyor ki? Yani YouTube hesabına hackleseler bile parayı çekemeyecekler, hiçbir şey yapamayacaklar. Hackerların YouTuber'ları hedeflemesinin nedeni ne? Genelde YouTube kanalları hacklendikten sonra ilk yapılan şey bütün videoların kaldırılması oluyor. Ardından Tesla gibi markalaşmış isimler kullanılarak kanalın profil fotoğrafı ve adı değiştiriliyor. Tesla'nın resmi kanallarındaki videoları oynatma listesi olarak hacklenmiş kanalın ana sayfasına ekliyorlar. Böylece siz kanala tıkladığınızda bir bakıyorsunuz milyonlarca abonesi olan bir kanal, üzerinde Tesla yazıyor. Ana sayfada normal resmi Tesla kanalındaki videolar var, milyonlarca izlenmiş videolar var. Ama aslında kanalın videolar kısmına tıklasanız hiçbir video olmadığını göreceksiniz. Sadece ana sayfada eklenmiş oynatma listeleri aslında bunlar. Daha sonra sahte bir canlı yayın açıp Elon Musk'ın eskiden yapmış olduğu bir konferans videosu konuluyor. Canlı chat kısmına ve açıklamalar kısmına ise bir bağlantı bırakıyorlar. Bu bağlantıya tıkladığınızda sizi güzel görünen bir site bekliyor. Elon Musk'ın çağrısına katılın gibi bir şey yazıyor ve sizden belli bir Bitcoin göndermenizi istiyorlar. Neden izleyici Bitcoin göndersin? Çünkü şöyle bir vaatleri var. Gönderdiğinizin iki katı Bitcoin'i size geri gönderiyoruz. Bana ver ikiye katlayıp sana geri vereceğim hikayesi. Bilmiyorum çevrenizde hiç bunu size söyleyen oldu mu? Bana ver ikiye katlayıp iddiada oynayıp sana geri vereceğim tarzı. Bana küçükken bazı arkadaşlarım diyordu. Eskiden beri bu taktiğin olmasının bir nedeni var. Çünkü bazı insanlar buna kanıyor. Şunu demiş olabilirsiniz: abi chatte herhalde birileri uyarıyordur insanları, ya bu kanala eklendi buraya girmeyin falan diye. Hackerlar bunu da halletmenin bir yolunu bulmuş. Chat'i 15-20 yıl abone olanlara özel yapıyorlar ve zaten birçok kanal 20 yıllık değil. Dolayısıyla kimse chat'e bir şey yazamıyor. Bazı hackerlarsa bu arada iki katını geri vereceğim tarzı bir taktik izlemiyorlar. Tam tersi büyük kanalları ele geçirdikten sonra bir shitcoin satın alıyorlar. Yani bildiğiniz değeri çok düşük olan bir shitcoin satın alıyorlar. Daha sonrasında ise insanlara bu coin'in yükseleceğini yine Elon Musk gibi figürleri kullanarak ya da bilinen figürleri kullanarak bu coin'in yükseleceğini, hemen insanların satın alması gerektiğini falan içeren bir yazı bırakıyorlar chat'e. İnsanlar da bu shitcoin'i alıyor. Shitcoin yükseliyor. Daha sonrasında yüksekteyken hackerlar shitcoin'lerini satıyorlar. Bu şekilde hackerlar para kazanıyorlar ve dolayısıyla hackerlar YouTuber'ların peşinde. Peki o zaman şunu soracak olabilirsiniz. Hackerlar nasıl hesapları çalıyor? Şifreleri mi tahmin ediyorlar? İki faktör doğrulamayı mı tahmin ediyorlar? Bu iş nasıl yürüyor? Olay düşündüğünüz gibi değil. Her şey bir e-posta ile başlıyor. Size gayet düzgün gözüken bir e-posta atıyorlar. Günümüzde bunu ChatGPT gibi araçlarla da otomasyona bağlamış olacaklar ki e-posta gayet normal gözüküyor. E-posta okuduğunuzda dil bilgisi kurallarına uyan, genel olarak normal bir sponsorluk anlaşmasında ne bekliyorsanız, yani nasıl bir ilk mesaj bekliyorsanız aynısını görüyorsunuz. İkinci, üçüncü, dördüncü mesajlarda da yine aynı şekilde yazıyorlar aslında. Geçmişte dolandırıcılar bunu bu kadar iyi yapamıyordu. Dediğim gibi ChatGPT gibi araçların gelişmesiyle birlikte bunu daha da iyi yapmaya başladılar. Yalnız burada dikkat edin, ilk e-postada sizin herhangi bir yere kayıt olmanızı istemiyorlar ya da size herhangi bir dosya göndermiyorlar. Sadece normal bir e-posta atıyorlar ve sizden fiyat istiyorlar. İşte ya da bir videoda çalışmak için ne kadar ödememiz gerekiyor tarzı bir soru yöneltiyorlar. Bu tarz e-postaları ben de alıyorum. Bazıları gerçekten kötü yazılmış oluyor, bazıları da hakikaten iyi yazılmış oluyor. Ama burada dikkat etmeniz gereken önemli bir unsur var. E-postayı gönderen kişi hangi alan adıyla gönderildi, buna kesinlikle dikkat etmeniz lazım. Şirketlerin büyük çoğunluğu kendi alanına sahip ve Gmail gibi e-posta adreslerinden size e-posta atmazlar. Neyse, ilk e-postamız geldi, size ücret soruldu. Siz de normal sponsorlara nasıl cevap veriyorsanız cevap verdiniz. Burada duruma göre sizle biraz daha güven kazanmaya çalışabilirler. Mesela bir iki e-posta daha atabilirler. Detaylı bir şekilde şirketi açıklayabilirler. Yine detaylı sorular sorabilirler. Normalde bir dolandırıcıdan beklemeyeceğiniz soruları sorabilirler. Birkaç e-posta alışverişi yapabilirsiniz. Buradaki amaç tamamen güven kazanmak. Çünkü siz ne kadar e-postalaşırsanız, ne kadar yanıt verirseniz bir yerden sonra güven kurulmuş oluyor ve bundan sonra gönderecekleri şeylere daha fazla güvenmeye başlıyorsunuz. Belli bir güven kazanıldıktan sonra size sponsorluk anlaşması diye bir dosya paylaşılıyor. Bu dosya genelde sıkıştırılmış bir RAR formatı oluyor. RAR dosyasının içerisine baktığımızda ise marka hakkında bilgi içeren resimler, metin dosyaları bulunuyor. Siz bu resimlere ve metin dosyalarına bakıyorsunuz. Genel olarak her şey güzel gözüküyor ama RAR'ın içerisinde sıkıntılı bir dosya var. Bütün bu dosyaların içerisinde bir de sözleşme içeren PDF dosyası görüyoruz. Ama sıkıştırılmış dosyayı çıkartıp PDF'ye daha detaylı baktığımızda aslında bunun bir PDF değil, .scr uzantılı bir dosya olduğunu görüyoruz. Bir dosyanın ikonu PDF'ye benziyor diye PDF olmak zorunda değil. Başka herhangi bir uzantı olabilir. Dahası bu dosyanın 700 MB olduğunu görüyoruz. 700 MB olması demek sisteminizde yüklü gelen birçok antivirüs yazılımının bunu kontrol etmemesi anlamına geliyor. Birçok antivirüs yazılımı büyük dosyaları kontrol etmiyor çünkü arka planda çok daha fazla işlemci, RAM gibi şeyler kullanılacağı için genelde bu dosyaları pas geçebiliyorlar. Üstüne VirusTotal gibi sitelere yüklemek isterseniz de VirusTotal'daki dosya limiti 650 MB. Yani hackerlar bilerek bu dosyayı büyük yapıyorlar ki kullanıcı rahat bir şekilde dosyayı tarayıp virüs olduğunu göremesin. Ama siz bir hex düzenleyicisi açıp dosyayı incelerseniz dosyada bir sürü sıfırın olduğunu, yani boş verinin olduğunu göreceksiniz. Bu boş verileri hex düzenleyicisinden silerseniz dosyanın boyutu kilobaytlara düşüyor ve şimdi bu dosyayı VirusTotal gibi sitelere atarak taratabiliyorsunuz. Dosyayı tarattığımızda ne görüyoruz? Şu an elimizdeki virüs Redline Stealer. Redline Stealer ne bilmiyorsanız Dark Web'de satılan bir virüs tipi. Siz Redline Stealer'ı çalıştırdığınızda bilgisayarınızdaki çerezleri, verileri, şifreleri, birçok tarayıcı verilerinizi otomatik olarak çalıyor, arka planda hacker'a gönderiyor. İşte YouTuber'lar da bu dosyayı farkında olmadan PDF zannederek çalıştırıyorlar ve arkada bütün çerezleri çaldırıyorlar. Ama burada çoğu YouTuber'ı suçlamak bir açıdan manasız. Evet, daha iyi koruyabilirler, evet bu konuda kendilerini daha iyi bilgilendirebilirler ama çoğu insan güvenlik konusunda bu kadar bilgili değil. Bir de üstüne normalde mail aldığınızda sponsor olup olmadığını anlayabiliyorsunuz ama dediğim gibi artık hackerlar bu konuda daha da ileri seviyeye gidiyorlar. Sizle artık bir mailde, iki mailde, üç mailde direkt dosyayı paylaşmıyor. Seninle bir güven kuruyor ve o güven doğrultusunda sana bir RAR dosyası açıyor. Burada bakın, dikkat edin, bu RAR dosyasının içerisinde düzgün dosyalar da var. Bildiğiniz resim içeren, metin dosyası içeren, normal düzgün diyebileceğimiz dosyalar mevcut. Ama senin bir anlık boşluğuna gelip de o PDF dosyasının 700 MB olduğunu görmezsen veya onun bir PDF dosyası olmadığını görürsen Tıkladığın anda arka planda yazılım çalışmaya başlıyor. Zararlı yazılım bilgisayarına yükleniyor. Dolayısıyla bu durum herkesin boşuna gelebilecek bir şey. Ama işte sponsorların gönderdiği dosyalar konusunda ekstra dikkatli olmak gerekiyor. Çerezler çalındıktan sonra hesabınızın tam erişimine sahipler. Videoları silebilir, yayın yapabilir, kanalınızı değiştirebilirler. Hatta bu virüs çerezlerinizi çaldıktan sonra bilgisayarınızdaki çerezleri bile silebiliyor. Ardından sizin tekrar giriş yapmanızı bekliyor. O sırada şifrenizi de ele geçirebiliyor. Hackerlar hesabı ele geçirip yayın yapmaya başladıktan bir süre sonra YouTube dolandırıcılık yayını yapıldığını keşfediyor ve kanalınızı platformdan siliyor. Daha sonrasında sizin YouTube'a ulaşıp durumu izah etmeniz lazım. Ama tabii ki küçük bir YouTuber'sanız ne olur bilmiyorum. Yani bu tarz YouTube'a ulaşabilir misin ya da bu konuda ne kadar destek alabilirsin orasını bilemeyeceğim. Bugüne kadar kanalını çaldıran birçok büyük YouTuber öyle ya da böyle kanalını geri aldı. Peki şunu da soracak olabilirsiniz. Abi Ruhi Çenet kanalını geri aldı sonra tekrar çaldırdı ya da LTT'de sürekli yayınları sıfırlamasına rağmen yayın tekrar başlıyordu. Neden böyle oldu? Neden Ruhi Çenet kanalını geri almasına rağmen tekrar tekrar çaldırdı? Siz YouTube'la iletişime geçtiğinizde kanalınızdaki videoları geri getiriyor ve size kanalınızın erişimini geri veriyor. Ama hacklenen bilgisayardaki virüsü silmediyseniz aynı şekilde çerezleri çalmaya devam ederek işlemleri tekrar tekrar gerçekleştirebilirler. Dolayısıyla bu tarz bir virüse maruz kaldıysanız o bilgisayarınızda virüsü sildiğinizden tamamen emin olmanız lazım. Hatta mümkünse bilgisayarı sıfırlamanız veya formatlamanız iyi olabilir. Peki bu durumdan nasıl korunabiliriz? Biliyorum bu videoyu izleyenlerin büyük çoğunluğu YouTuber değil ama Redline Stealer bir tek YouTuber'lar için kullanılmıyor. Mesela bir şirkette çalışıyorsundur. İş e-postana bu tarz bir mail gelebilir. Kredi kartı ödemen geldi, kullandığın A sitesine ödemen yapman lazım gibi e-postalarda da karşılaşabilirsiniz. Ve bu e-postalar dediğim gibi inanılmaz inandırıcı olabilir. YouTuber olmasanız bile bu durum sizin başınıza gelebilir. Bir de hayatta önemli bir kural var. Şu kuralı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Mevzu bahis tuzağa düşmek olduğunda en fazla tuzağa düşmeye meyilli olanlar kimler biliyor musunuz? Ben bu tuzağa düşmem diyenler. Dolayısıyla burayı dikkatli dinleyin. Ben bile bu tarz konuları analiz eden birisi olarak, siber güvenlikle, güvenlikle içli birisi olarak, yakından ilgilenen birisi olarak ben bile bu tarz durumlara düşebileceğimin farkındayım. Dolayısıyla her zaman ekstra dikkatli davranıyorum ve sizin de ekstra dikkatli davranmanız gerekli. İlk olarak aldığınız e-postanın kimden geldiğine her zaman dikkat edin. Şirketler sizinle Gmail adresinden iletişime geçmezler. Kendi alan adları üzerinden iletişime geçerler. Yani Nvidia sana sponsor olacaksa ashley223@gmail.com sizinle iletişime geçmez. ashley@nvidia.com ya da marketing@nvidia.com tarzı bir şey olur. Ve aynı şekilde bu sadece sponsorluk için değil. Dediğim gibi size bir kredi kartı ödemesi için bir mail geldiyse, diyelim Ziraat Bankası kullanıcısınız. O mailin ziraatbank.com.tr gibi bir adresten gelmesi lazım. Dolayısıyla aldığınız mailin alan adına dikkat edin. Kim tarafından gönderildiğine bakın. İkinci olarak aldığınız dosyanın boyutuna dikkat edin. Bir sponsorluk anlaşmasını içeren PDF'in boyutu birkaç megabayttan büyük olmamalı. Aynı zamanda dosyaya sağ tıklayıp uzantısına bakın. Gerçekten uzantısı PDF mi yoksa değil mi? Eğer dosyanın uzantısı gerçekten göründüğü gibi değilse o dosyayı hemen bilgisayarınızdan silin. Hatta bu noktada Windows'un dosya yöneticisindeki ayarlarına gelip bütün uzantıları göster tikini işaretleyin. Böylece dosyanın uzantısı ne olursa olsun her zaman en sonunda bu uzantıyı göreceksiniz ve yanlışlıkla PDF sandığınız bir dosyayı açma ihtimaliniz ortadan kalkacak. Dosyanız hakkında şüpheniz varsa da VirüsTotal gibi sitelerde taratın veya sanal makinede bu dosyaları açın. Eğer ki bir sponsor size sponsor anlaşmasını imzalamak için bir kurulum yapmanız gerektiğini söylüyorsa, bir yazılımı kurmanız gerektiğini söylüyorsa bu kişi sizi dolandırmaya çalışıyor. Kesinlikle ama kesinlikle exe dosyalarını açmayın veya herhangi bir kurulum yapmayın. Mesela Ruhi Çenet özelinde bakacak olursak Ruhi sistemine bir uygulama kurmuştu. Son olarak oldu da bir dosya geldi ve boş anınıza geldi. Herkesin başına gelebilir dediğim gibi. Dosyaya tıkladınız ama yapması gereken şeyi yapmadı. Yani normalde PDF dosyası tıklıyorsun ama PDF gelmiyor. Grafik olarak hiçbir şey gelmiyor ama normalde PDF'e tıkladığında açması lazım. Eğer ki bir dosyanın normal şekilde davranmadığını görürseniz hemen bilgisayarınızın internet bağlantısını koparın.
Siber saldırı var efendim.
Elektriği kes. Herkes sistemlerini kapatsın. Bulunduğunuz yerlerdeki ana şalterleri indirin. Hemen çıkın.
Wi-Fi ise Wi-Fi'yi çekin ya da Ethernet kablosu ise direkt Ethernet fişini çekin ve bilgisayarınıza giriş yapmış olduğunuz bütün şifreleri değiştirin. Ardından dosyayı yine inceleyebilirsiniz yahut işte duruma göre bir virüs yüklendiyse bilgisayarınıza o virüsü bilgisayarınızdan silmeniz lazım. Eğer ki açtığınız dosya yapması gereken şeyi yapmıyorsa zararlı yazılım içerdiğinin işaretidir. Size bir soru sormak istiyorum. Hackerlar nasıl yakalanır? OPSEC hatalarına düşerek. Evet, hackerlar da bizim gibi insanlar ve onlar da hata yapabiliyorlar. Geçmişte birçok hacker'ın nasıl yakalandığını başka bir videoda konuşmuştuk. Hemen bu videoya tıklayarak hackerların nasıl yakalandığını öğrenebilirsiniz.